Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. 9-15 Aralık tarihlerini konuşuyoruz. Bu hafta önemli görünümler var. Sizler açısından da dikkatli olmak gereken bir haftadayız. Her şeyden önce Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor ve sizin 11. evinizde, yani daha çok arkadaşlar, sosyal çevre, meslek grupları gibi alanları destekliyor. Ama Merkür Yay burcunda çok rahat etmez. Detaylar atlama riski vardır. O yüzden de özellikle meslek grupları ile ilgili bazı iletişime geçmeniz gereken durumlar söz konusuysa burada işte biraz iletişime dikkat etmek gerekiyor. Detaylara dikkat etmek gerekiyor. Arkadaşlarla iletişimde ya da sosyal gruplar içerisindeki iletişimde de tutamayacağınız sözler vermemeye dikkat edin. Boyunuzu aşan sözler edebilirsiniz. Kendinizi ifade ederken yanlış anlaşılabilirsiniz. İletişim sizler için önemli bir kanal kova burçları için. O yüzden biraz burada dikkatli olmak gerekiyor. Arkadaşlarla iletişimlerde bazı gerilimler doğabilir bu nedenle. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Çarşamba günü ve Cuma günü Venüs'ün Satürn ve Plüto ile bir kavuşum açısı olacak. Özellikle ilişkiler, ortaklıklarla ilgili konularda bazı zorlanmalar söz konusu olabilir. Bu kavuşum sizin 12. evinizde yer alacağı için daha çok kapalı kapılar ardında gizli ortaklıklar ya da gizli anlaşmalar söz konusuysa eğer burada biraz temkinli olmakta fayda var. Bazı engeller, bazı problemler çıkabilir burada. Gizli düşmanlıklara maruz kalabilirsiniz. Sizin gizlediğiniz bazı durumlar söz konusuysa eğer İkizler Burcu'nda bir dolunay yaşanacağı için burada temkinli olmakta fayda var. Hemen arkasından Perşembe günü İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Sizin 5. evinizde yer alacak. 5. ev daha çok ikili ilişkiler, aşk hayatı, çocuklar, hobileriniz olarak söyleyebiliriz. Hayattan keyif aldığımız konuları temsil eder. Burası daha çok iletişim, haber, bilgiyle ilgili olacağı için bu konularda özellikle 2 hafta öncesinde başlayan bir süreç varsa bunlarla ilgili konularda bazı gelişmeleri karşımıza çıkartacaktır. Netlik kazanacağız bu alanlarda. Tabii ki yeni ay sizin açınızdan sosyal çevreyle ilgili konularda oldu. Yani 11. evinizde oldu. Şimdi de oradan bir Merkür hareketi var. Bu nedenle de açıkçası bu alanda yeni bir sosyal çevreye giriş yapmışsanız bununla ilgili konularda artık bazı netlikler kazanabilirsiniz. Hemen arkasından Mars'ın Neptün'le bir uyumlu açısı gerçekleşecek. Sizler açısından açıkçası kariyerle ilgili konularda finansal bazı olumlu gelişmeler bekleriz bu süreç içerisinde. Bu anlamda Cuma günü destekleyici.
Daha sonrasında pazar günü 12. ve 4. ev arasında olan bir uyumlu açı var. Jüpiter 12. evinizden hareket ediyor. Burada yapacağı transit aslında Jüpiter transiti her zaman destekleyicidir ama 12. ev olması ve burada çok rahat etmediği bir burçta olması dolayısıyla dikkatli olmak gereken bir zaman. Ev, aile, yerleşimle ilgili konularda böyle beklenmedik bazı gelişmeler yaşanabilir. Burada her şeyden önce evin güvenliğine dikkat etmek iyi bir fikir olabilir. Özellikle elektronik konularda bazı hasarlar, arızalar gündeme gelebilir. Buraya biraz dikkat etmek gerekiyor. Genel itibariyle sizler açısından böyle çok rahat hareket edilemeyen bir haftaymış gibi duruyor. Daha çok arkadaşlarla iletişime dikkat etmenin gerektiği bir süreç. Birazcık da böyle beklenmeyen gelişmelere karşı hazırlıklı olmanızda fayda var. Astrokronos'ta neler var? Bir güneş dönüşü semineri veriyorum. Ne zaman? 12 Aralık'ta Perşembe günü online bir seminer olacak. Detayları link üzerinden ulaşabilirsiniz. Podcast'te ekleyeceğim. Bununla birlikte Kronos takvimin ücretsiz bir versiyonunu denemek isterseniz bir aylık bir deneme süreci başlatıyorum. WhatsApp üzerinden mesaj atabilirsiniz bununla ilgili olarak. Linki Linktree'den ulaşabilirsiniz. Onun da linkini buraya paylaşacağım. Görüş ve önerilerinizi de beklerim her zaman. WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Keyifli bir hafta olmasını diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.